Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, şu yeni şeyi güncellemeyle zaten e, mikrofon etkinliği geldi. E, sonra oyunda bir hatadan dolayı dört kişi bir anda çıktı ilk odadan. Biz de e, kese kese geldik. Deva da denedik hatta. Yarı can aldık falan. Sonra olmayınca bıraktık. E, baştan video almayı düşünmedim. Dedim bu kadar gelemeyiz de. E, dört kişiyle gerçekten çok güzel geldik. E, bir sıfır öndeyiz. Hani kapıların açılmasını beklemedik. Zaten on dakikada bir açılıyor. Kapıların açılmasını beklemedik. E, Troll Warrior'dur, Apos'tur falan kese kese geldik. Gerçekten e, çok güzel bir J R oldu. E, iki arkadaş da D B bu arada. Bir okçu bir mage. E, güzel bir J R şey yaptık yani. Güzel, güzel bir J R tamamlamış olduk. Buradaki arkadaşların da eline sağlık. Ee, uzun süredir de video atmıyorum. Böyle bir video atayım dedim. Aha, adamlar geldi zaten. Ee, şimdi deneyeceğiz. Bakın karşı taraf da aynı durumdaymış. Yani buna inanarak zaten, e, oynadık. E, umarım güzel bir video olmuştur. E, görüşmek üzere. Adamlar yok. Malis attı. Tamam, bunun bizde D B var zaten. Kazanacağız. Hatta şu videoyu kapatmadan şöyle bir, e, P K'yı da çekeyim. Güzel. Adam elli altı giriyor hatta. Price düşürürsek biter. Tamam, çok güzel. Tamam, P K'yı da çekmiş oldum. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.